Yunsa hocam sonraki hisse senedimiz.
Götürdüler. 5 lirada toparladı malı. Orada baydı milleti. Yani ama 10 liranın üstüne kadar götürdü. Öyle hatırlıyorum. Tabii. 10 liraya kadar götürmüş neredeyse. Evet. Şurada toparladı. 5 liralarda baydı milleti. Ondan sonra hop yeteri kadar topladıysa malı götürdü. E şimdi nerede? Yani tepeler zaten burada. Oraya gelirken iki tane tepe oluşturdu. Yine oraya değdirdi. Bir çanak oluşuyor şu anda. Piyasaya bağlı. Eğer malı tamamen dağıttıysa 7 liraya doğru yolcu. Onu bilemem. Şu ikinci harekette. Boşluğu kapatmış. Ama buralarda da boşluklar var. Dediğim gibi yani malı dağıttıysa 7'nin altına da çakıp